Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün böyle bir yere geldik Arel'le birlikte.
Tavşanımız nerede?
Şuna bir bakın, ne kadar güzel kediler var değil mi burada?
Tavşan nerede?
Baksanıza şunlara, bir sürü kedi var. Arel ne kadar güzel değil mi burası? Hayvanat bahçesi gibi ama kedi bahçesi gibi bence anneciğim, değil mi? Sence de kedi bahçesi gibi mi Arel? Başka kediler de vardı. Nereye gitti onlar ya? Bir tane şurada var, bir tane orada ileride var. Ama sanki başka kediler de görmüştük biraz önce. Gel bakalım, şu ağaçların üstünde falan vardır belki kediler. Bakalım bu ağaçın üstünde var mı? Arel, şuna bak anneciğim. Şu ağacın üstünde bir tavşan mı var?
Uh-oh.
Baksana, orada bir tavşan var galiba. Gel gidip bir bakalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar şuna bakın. Anneciğim dikkat et, düşecek. Düştü ya. Şuna bakın.
Uh-oh.
Ağacın üstünde bir tane tavşan bulduk. Düğmesi de mi var anneciğim? Bas bakalım düğmesine. Ne yapıyor? Koysana yere Arel, yürüyor mu? Bakın şuna bakın. Ne kadar da sevimli ya. Ne yapıyor anneciğim bu, yemek mi yiyor? Yürüyor mu? Ne yapıyor bu ya?
Yürüyemiyor.
Yürüyemiyor mu? <laughs> Çok güzelmiş. Nerede denesek acaba onu yürüyüp yürüyemediğini kontrol etmek için? Kim bıraktı acaba dersin Arel? Gelsen anneciğim, şu tarafa bir gidelim. Gel. Gel gel benimle gel. Şu tarafa bir gidelim. Bakalım başka bir şeyler var mı arkadaşlar burada? Bakıyorum acaba kaplumbağa falan var mı buralarda diye bakıyorum ama buralarda yok galiba. Anneciğim kaplumbağa falan da var mı acaba buralarda? Yok mu? Sadece kedi mi var? <laughs> Evet, o fıskiye. Gel bakalım. Şurada yerde deneyelim anneciğim, yürüyor mu? Gel bak, şuraya koyabiliriz. Gel gel gel. Arel buraya koy, deneyelim hadi anneciğim gel. Ay gel gel. Buraya koy. Oraya mı koyacaksın? Hadi koy bunun üstüne. Bakalım bir yürüyor mu? Yürümüyor anneciğim. Duruyor. Ay yürüyor. Şuna bakın arkadaşlar.
Neden zıplamıyor?
Düşecek herhalde, düşecek. Ay düştü ya.
Neden zıplamıyor?
Bilmiyorum ki anneciğim, baksana çok güzelmiş. Acaba kim bıraktı dersin Arel bu tavşanı ya? Sahibi var mı ki? Gel bir bakalım bakalım. Acaba sahibi var mı? Şuralara bir bakalım. Gel anneciğim bakalım başka var mı? Başka da vardır belki. Birazcık arayalım. Şurada da başka ağaçlar var çocuklar. Acaba onların üstünde de var mı dersiniz? Çok güzel bir yere geldik ama değişik hayvanlar arıyoruz belki vardır diye. Suyun içine bakalım bir su kaplumbağası falan var mı diye. Görünürde yok.
Bu tarafta da yok. Başka kedi köpek falan var mı çocuk? Aa, burada bir tane daha kedi buldum. Bakın bakın bakın. Merhaba kedicik. Gel sevelim seni. Arel bak bir tane daha kedi. Aa, bir tane daha buldum kedi. Şuna bakın çocuklar ya. Bir sürü kedi var burada. Anneciğim neredesin? Gel. Baksana Arel, bir sürü kedi gördüm ben. Ne yapıyorsun? Dur dur, dikenler batacak anneciğim, şaşkın. Ay dikenler batacak elimize anneciğim, ne yapıyorsun? Diken mi battı? Gel öpeyim de geçsin anneciğim.
Neden dikenli?
Bilmiyorum ki anneciğim. Hadi gel bakalım gidelim, başka buralarda yok. Bana mı kopartacaktın? Anneciğim çiçekler dalında daha güzel bence. Bakın burada çok güzel duruyor. Gerek yok anneciğim çiçeği. Hem sen bana saksıya dikmek için çiçek almıştın zaten. Gel hadi gidelim. Gel bakalım, buralarda hiçbir şey yok. Buralarda bol bol kedi var sadece. Hadi gel bakalım. Gel anneciğim hadi. Ne oldu? Ay şimdi ayağı sakatlandı galiba. Şaşkın Arel. Bugün bütün sakarlıklar seni buluyor ya. Şimdi ayağın mı acıdı anneciğim?
Acıyor.
Burayı da öptük. Hadi gel gidelim artık o zaman. Tavşan bulduk zaten. Çok şanslıyız. Bu tavşan bizim olsun bence çocuklar. Siz ne dersiniz?
Bence onu evin, tekrardan evine koyayım.
Bence bizimle gelsin ya. Götürmeyelim onu. Bizim olsun Arel. Olmasın mı bizim? Arkadaşlar Arel eve götürmek istemiyor galiba tavşanı. Buraya mı bırakacağız anneciğim tavşanı tekrar? Götürmeyecek misin eve?
Tavşanın kuyruğu yok.
Aa, kuyruğu yok mu gerçekten? Kuyruksuz bir tavşan galiba çocuklar bu. Gel anneciğim. Acaba bunu oyuncakçıya götürsek bir kuyruk yapabilir mi dersin? Var mı kuyruğu? Sakladın mı benden yoksa? Dur bakayım, bir kuyruğu varmış galiba. Arel saklamış arkadaşlar. Evet varmış kuyruğu. Yaramaz Arel. Bana oyun mu yaptın sen? Varmış işte kuyruğu. Çok tatlı bir tavşan. Baksanıza çocuklar ya. Ağzında da tavucu var. Bu bizim olsun Arel ya. Sen istemiyorsan benim olsun. Sen istemiyorsan ben götüreceğim bunu. Ver, ver ya, benim olsun. Vermiyor. Hem bana vermiyor hem eve götürmek istemiyor. Anneciğim bulduk onu ya. Bizim olsun. Birisi ağaçta unutmuş galiba onu. Hadi gel gidelim artık evimize. Tavşanımızı da götürelim. Karan görünce mutlu olur. Karan'la da paylaşacak mısın anneciğim? Karan'la da paylaşacak mısın tavşanını?
Bir
Evet anneciğim. Arkadaşlar biz tavşanımızı da alıp evimize gidiyoruz. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Karan şuna bak, salonumuzun ortasında sihirli bir portal var anneciğim. Bu ne kadar değişik bir şey. Karan bunun içine girsek ne olur acaba? Atlayalım mı bir içine?
Hayır, ben
Gel gel hadi atlayalım bakalım. Bu sihirli portal kesin bizi bir yere ışınlayacak arkadaşlar. Hadi gel bakalım anneciğim. Atlayacağız şimdi, tamam mı? Gel bakalım. Gel gel gel. Hadi atlıyorum. Hazır mısın? Gel tut elimi. İşte geliyoruz. Hoppa! Çıktık portaldan. Burası ne Karan ya? Ay portalı kaybetmesek bari Mustafa. Dur bakayım, burası ne kadar karanlık bir yer. Biz nereye geldik? Burası ne böyle? Nereye gidiyorsunuz? Burası ne? <gasps> Bu da ne? Şuna bakın. Karan bak. Bak burada ne var? Bu da ne? Bufalo. Karan bu bir bufaloymuş anneciğim. Dur portaldan kurtulduk galiba. Portalı kaybetmeyelim. Nerede? Ha Mustafa bak, portalın yerini kaybetme, tamam mı? Burada.
Tamam tamam. XR girişinin önünde.
Tamam.
Bizon.
Anneciğim şuna bak, ne kadar da gerçekçi. Bize doğru bakıyor gibi Karan, gördün mü anneciğim? Mustafa şuna bak. Dur bakayım bir. Bu bir Amerikan bufalosuymuş arkadaşlar. Şuna bakın ne kadar da gerçekçi. Taşların içerisinde duruyor. Burada ne var bakalım bir. Ay çok karanlıksınız ama siz. Burada ne var? Burada bir bufalo daha varmış.
Evet.
Şuna bakın, yakınlaştırsam görebilir misiniz? Bakın ne kadar da canlı duruyor arkadaşlar. Gerçek gibi aynı. Görüyor musunuz? Bakın bu da bir Afrika bufalosuymuş. Buradan geçiyorum.
Bir maymun adı langur.
Şu maymuna da bakın, bize bakıyor resmen.
Hindistan'da yaşıyormuş bu.
Langurmuş bunun adı. Bakın tipi aynen böyle. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle işte bakın. Hey bana bak. İşte bakıyor, gördünüz mü? Şuna bakın. Ne kadar da gerçekçi. Bakın. Ay ama Mustafa'lar çok karanlıkta. Burası çok karanlık bir yer arkadaş. Aa bu da ne? Ne kadar da tatlı bir fil varmış. Ne kadar değişik. Tavanda da var bakın. Ay yaklaşamadım. Gördünüz mü?
Bakın bir tane de orada varmış. Acaba diğerlerinden de tavanda var mıydı? Şuna bakın. Kumları karıştırıyor galiba arkadaşlar. Ay, Karan'ı kaybetmemem lazım. Bunun adı da Asya filiymiş. Burada ne var?
Biz bu tarafa kaçalım.
Ay şuna bakın.
Karan kaçalım. Gel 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 gel.
Bakın ne kadar da güzel bir papağan var burada.
Biz papağandan çok fazla kaçıyoruz.
Uh-oh.
Gelin gelin, daha burada da var. Nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin gitmeyin.
Biz kaçıyoruz papağandan çok
Durun durun. Gitmeyin. Hey buraya gelin. Beni burada bırakmayın. Karşınızda maymun var. Dikkat edin. Karşınızda maymun var. Şu maymunun büyüklüğüne bakın. Ne kadar büyük bir maymun var burada. Ay burada da var, yukarıda da var arkadaşlar. Bakın. Şuna bakın. Düşünüyor, bir şeyler düşünüyor ama ne düşünüyor acaba?
Başka ne var?
Bakın, merhaba maymun. Biz seni rahatsız etmeyeceğiz. Sadece bakıp gideceğiz. Ne kadar?
Bu ne? Bu ne? Aa, sincap.
Ay burada bir tavşan var.
Sincap o.
Ay sincap mı? Pardon.
Evet, sincap.
Bakın burada bir sincap var. Şuna bakın. Ne kadar da şapşal bakıyor etrafa, gördünüz mü? Bakın şuna. Anneciğim gördün mü? Karan sen çok karanlıktasın anneciğim ya. Çok karanlıktasınız. Sizi kaybetmemem lazım.
Lemur'u gördün mü sen lemuru? Buz devrinden hatırlarlar.
Vay canına. Şuna da bir bakın. Çok yaklaşamıyorum ama bakın burada daha net görebilirsiniz. Yine bir şeyler karıştırıyorlar da. <gasps> Bir yılan.
Kocaman.
Şuna bakın.
Kobra.
Burada kocaman bir yılan var. Biz nereye geldik ya? Burası galiba bir hayvanat bahçesi çocuklar.
Burası dijital hayvanat bahçesi.
Karan. Baksana çok karanlıktasınız ama. Şuna bakın arkadaşlar. Durun bakalım bir dakika. Bu yukarıda da var mı? Bakın bir kobra. İşte orada. Gördünüz mü? Bir tane yukarıda var. Bir tane de aşağıda var işte burada. Anneciğim, timsaha bakın.
Bu ne?
Arkadaşlar timsahı gördünüz mü? Ne kadar da gerçekçi. Yukarıda da var galiba aynısından. Bakın burada. Burada da maymunun türleri var.
Aha, kertenkelelere bak.
Bakın. Şuna da bir bakın.
Taraftakiler. Maymunlar bu taraftakilerin hepsi sürüngen.
Makak maymunuymuş. Bu bir şebek arkadaşlar.
Geyik.
Şunu, oh, bu ne? Burada kocaman bir aslan var. Nasıl da kükrüyor, şuna bakın. Bunlar umarım canlanmaz. Bakın aynısından bir tane de yukarıda var. Ağzına bakın arkadaşlar. Dişlerini görüyor musunuz? Buradan hemen kaçmam lazım. Burada bir geyik var. Şunun tatlılığına bakın. Ne kadar tatlı bir geyik. Burada ne var? Burada da ceylan varmış. Merhaba ceylan. Aa, bize bakmıyor. Hah, bakıyor. Merhaba ceylan. Bakın bir tane de burada var. O da burada. Çok güzeller. Bakın burada bir zebra yatıyor. Tamam, rahatsız olma, gidiyorum. Burada ne var? Wow, burada bir kuş uçuyor. Turna kuşu. Karan, ne kadar da tatlılar değil mi? Burada bir kurt varmış. Şuna da bakın. Kocaman bir kurt. Nereye gidiyorsunuz ya? Bekleyin. Ay şu köpeğin tatlılığına bakın. Ne kadar da sevimli. Gel köpekçik gel. Gel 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 gel. Ay ısıracak gibi. Bu ne ya? Dur, neyse gidelim buradan. Bu ne? Bu bir Ankara arısıymış. Ne kadar da büyük. Tekrar yaklaşıyor. Şunun büyüklüğüne de bir bakın. Bakın. İşte burada, gördünüz mü? Gelin.
Ben inek gördüm.
Şu domuza bakın. Ay ne kadar da tatlısın. Gel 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 domuzcuk.
Domuz nasıl ses çıkarıyor?
Anneciğim çok tatlı değil mi? Ay yavaş ol anneciğim. Burada ne var? Burada da bir inek var. Buradan gidelim bakalım başka neler var. Burada bir koyun var. Merhaba koyuncum. Ay çimenleri yiyor koyuna bakın arkadaşlar. Bu Mustafa'lar da hiç beni beklemiyor ya. Burada da bir Ankara keçisi var. Ne kadar güzel bir yere ışınlamış portal bizi. Bu ne? Bu bir muz geyiğiymiş. Bilmiyordum. Daha önce hiç görmedim. Şunun boynuzlarına da bakın. Ne kadar da büyük. Tabak gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Bakalım. Bu ne? Aa, burada yine küçük bir köpekçik var. Bunun adı Akita'ymış. Akita merhaba.
Bunların hiçbirisi bizimle konuşmuyor. Nereye kayboldunuz ya?
Buradaydım.
Aa, kanguru var burada. Şuna bakın, zıp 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 kanguru. Şu kangurunun güzelliğine bakın. Buradan da devam edelim. Ay gözlerimi bunlardan alamıyorum. Ay ne kadar da güzel bir ayı. Şuna bakın, bu bir kutup ayısı arkadaşlar. Burada ne var? Aa, panda var. Şuna bakın ne kadar da tatlı yiyor. Yukarıda da var mı? Evet, aynısından yukarıda da var. Şuna bakın, bambu yiyor galiba çocuklar. Evet, devam edelim. Burada ne var? Ay ne kadar da sevimlisiniz siz. Burada da penguen var. Ay gösteremedim. Burada da penguen var. Bakın aynısından yukarıda da var. Mustafa, Karan görüyor musunuz? Aa, nerede bunlar ya? Mustafa, Karan. Yoklar burada. Burada da yoklar. Nerede bunlar ya? Mustafa, Karan.
Aa, ya dönüyoruz dönüyoruz aynı yere geliyoruz.
Efendim?
Bu portal nerede? Kayıp olduk biz ya.
Nasıl ya? Buralarda bir yerdeydi işte.
Ben buradan çıkmak istiyorum. Korkuyorum.
Buralardaydı ya. Bu ne ya?
Karan çok baksana.
Keçi var burada. Dur dur buldum. Nerede ya?
Lemur gibi yapıştı bana.
Şurada bir yerde olması gerekiyordu. Portal hareket ediyor Mustafa.
Nerede?
Portal şu an nerede biliyor musun? Tam ortada. Tam ortaya geldi şu anda. Dur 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 dur. Bir dakika durun, benim onu sabitlemem lazım. Bekleyin. Portal durmuyor. Baksana Mustafa. Nasıl hareket ediyor görüyor musun? <gasps> Ay ya, bebek arabası da gitti. Eyvah.
Aa, girdi mi?
Girmedi. Portal şu an yukarıda, durun. Halletmemiz lazım onu. Onu tutup böyle aşağı doğru çeksek.
Altından girsek. Deneyeyim mi ben?
Dene bakalım bir. Dene. Durun ben de geliyorum. Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün safari yapmaya geldik. Bakalım içeride neler olacak. Beni beklesenize çocuklar.
Nanik nanik yakalayamazsın bizi.
Bakalım nereye gidiyoruz, gelin. Burası da ne böyle? Burada bir sürü banklar falan var. Nereye gidiyoruz hiç anlamadım. Durun bakalım bir dakika. Şu ışığımı kapatmam lazım. Geçin bakalım nereye geldik. Bu da ne? Şuna bakın arkadaşlar. Kocaman bir otobüs. Vay. Burası ne böyle? Şuna bakın. Nereye gidiyorsunuz? Durun beni de bekleyin. Ay çok karanlıktı. Flaşımı açtım. Şuraya bakın, bir otobüse bindik şimdi. Ay başım döndü.
Otobüsten düşmeyelim.
Vay canına. Şuna da bir bakın.
Ne var burada?
Şu an ben otobüsün içerisinde yürüyorum arkadaşlar. Bakın burada şoförün olduğu yer var. Durun göstereceğim size şimdi. Ay çok tehlikeli, düşeceğim diye çok korkuyorum.
Aha dinozor.
Bakın burada şoförün arabası var. Bakın safari yapıyoruz.
Dinozor koşuyor yanımızdan. Damla yanımızda.
Şimdi ben ışığı kapatayım. Karanlıkta galiba daha güzel belli olacak. Durun ben de kendim oturayım. Bak Mustafa ile Karan oturuyor. Ben de onların yanına oturayım. Işığımızı kapatıp bakalım. Durun bakalım şimdi.
Çıktı.
Bu ne ya? Yanımızda dinozor koşuyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bakıyor bize, bakıyor. Yakalayamaz değil mi Mustafa bu bizi?
İnşallah yakalayamaz ya.
Aa şuna bak. Eyvah. Burası ne? Bu tarafta sadece ağaçlar.
Aha, aha.
Bu da ne? O ne ya?
Çok değişik bir şeyler çıkıyor oradan.
Ay onlar ne ya? Yaratık gibi.
Sol taraftan dinozorlar geliyor.
Oo burada bir dinozor ailesi var bakın. Bakın bakın şuna da bir bakın.
Vay canına.
Göstereceğim size ama yavaş gidiyoruz birazcık otobüste o yüzden. Şurada bir şeyler daha var. Arkadaşlar şuna bakın.
Nasıl bağırıyor? Bak Damla yanına bak, Damla yanına bak.
Gördünüz mü? Gördüm gördüm. Bu ne? Kocaman bir dinozor. Karan dikkat et tamam mı? Sıkı tutun anneciğim, düşme sakın. Tamam.
Sıkı tutun, tutun buradan düşersin.
Bunu çıkart.
Tutun, tutun ne?
Nerede?
Geliyor, geliyor.
Dinozor gelir şimdi anneciğim.
İleriye doğru bak. Bak dinozor gelecek şimdi.
Bak göreceğiz şimdi galiba. Biraz hızlandı otobüsümüz Karancığım.
Anne.
Ha durduk. Neden durduk?
Uh-oh. Nerede?
Durdu.
Neden durduk anneciğim?
Dinozor geliyor.
Dur bakayım. Bir karanlık oldu. Neden böyle oldu? Hava karardı gibi sanki. Bilmiyorum ki. Bak gidiyoruz tekrar anneciğim.
Ha orada bak bak. Bak yan tarafta dinozor var.
Bak bu tarafta da var. Gel.
Buraya geldi.
Burada da var bakın. Anneciğim sıkı tutun tamam mı? Bak orada da var dinozorlar.
Düşme sakın.
Evet dinozor var bak.
Sana bakıyor Karan.
Dikkat et bu tarafta da var. Şuna bakın aile gibi resmen arkadaşlar. Bakın.
Bak burada da var.
Of ne zaman bitecek bu safari yolculuğu ya?
Karan çok büyük bir tane geldi.
Dinozorlar bizi yakalamaz değil mi bu arabanın içerisinde?
Gel gel. Buraya bak. Damla. Çok büyük.
Ne oldu?
Bak çok büyük dinozor var.
Oo, şuna bakın. Bakın size otobüsün içinden göstermeye çalışıyorum ama burası gittiğimiz için gösteremiyorum.
Karan gördün mü? Bak önüne.
Eyvah ya ben inmek istiyorum bu otobüsten. Nasıl ineceğiz?
Görüyor musun?
İnelim bence biz bu otobüsten.
Bak kocaman bak kocaman kocaman bak önüne.
Şuna bakın arkadaşlar. Eğildi otobüsün içine bakıyor. Karan dikkat et.
Zor ama. Damla yanına bak, soluna bak.
Bu tarafta da var aynısından bakın. Kafasını gösteremiyorum çünkü çok büyük, otobüsün dışında kalıyor.
Önünde önünde.
Dinozorlar bizi yakalamadan kaçmamız lazım.
Bak karşıya bak.
Karan gel.
Bak orada dinozor.
Biz yavaşça bu otobüsten inip hemen kaçalım. Bu dinozorlar bizi yakalamasın. Dur dur, babanın elini tut anneciğim. Gelin arka taraftan inelim, tamam mı? Şuna bakın. Hemen otobüsten inmemiz lazım. Ay otobüs de gidiyor galiba. Evet, otobüsten inelim. Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün uzay yolculuğu yapacağız. Mustafa ve Karan'la birlikte. Bakın içerisine. Burada kocaman bir uçak var, gördünüz mü arkadaşlar?
Uçak değil bu, roket.
Roket var, pardon yanlış söyledim.
Roket bu, roket.
Bakın ne kadar büyük bir roket, gördünüz mü? Evet, şimdi biniyoruz roketimize. Durun şuradan binelim. Ay dikkat etmem lazım.
Takip et beni.
Evet işte. Durun bakalım.
Dur geç babacığım.
Sağ olun.
Karan önüne.
Gel anneciğim, şu öne gidelim.
Karan gel.
Gel gel, düşme.
Gel gel, takip et beni gel.
Gel.
Önde ne varmış?
Şuna bakın.
Uzay taşları geliyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Meteor yağmuru gibi resmen. Şurada bir, bence bu güneş gezegeni galiba.
Karan'ı roketin önüne oturtturayım mı?
Bu meteor yağmuru. Şuna bakın ne kadar çok geçiyor yanımızdan.
Otur.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın Karan, şu sence ne? Karan, geldim anneciğim, geldim, dur. Ay düştüm bir an ya. Yanlışlıkla düştüm anneciğim, gel.
Ay dede, ay dede.
Mustafa, gezegenler nereye gitti ya? Ben bir düştüm geldim.
Yanında Damla, Ay dedenin yanına geldik.
Şuna bakın. Kocaman bir ay var burada. Çok karanlık, siz göremiyorsunuz ama durun şimdi göreceksiniz. Bakın gezegenler yanımızdan geçiyor.
Aa, karşıdan kara delik geliyor.
Bakın burada bir şey var.
Kara delik bizi çekiyor. Kara delik.
İşte şuna bakın, bu da ne böyle?
Aman tanrım.
Girdiğimiz portal gibi bir portala mı giriyoruz yoksa? Bu da ne? Evet, bir portalın içine girdik resmen.
Meteor yağmuru.
Bakın içinde kırmızı bir şey var. Şurada da bir gezegen var. Ay gezegenlerin de isimlerini bilmiyorum. Karan sen biliyor musun anneciğim gezegenlerin isimlerini? Ben de bilmiyorum. Mustafa sen biliyor musun?
Yanımızdaki Mars.
Şuna bakın. Yanından kocaman bir taş geçti Mustafa. Taşlar geçiyor.
Meteor yağmuru, güneş patlıyor işte. Güneşten geliyor.
Bakın.
Güneşten taş parçaları dökülüyor.
Of çok korkunç ya. Biz sallanıyoruz. Siz şu an hissedemiyor olabilirsiniz ama.
Hızlandık. Eyvah. Karan sıkı tutun.
Bakın yaklaşıyor bize, görüyor musunuz? Ay yine nereye gidiyoruz kim bilir. Ay çarpacak mı bu bize?
Çarpacağız.
Yok galiba çarpmadı.
Oh.
Anneciğim ucuz atlattık ya. Hemen saklanalım, gel bize çarpmasın.
Ter içinde kaldım.
Bilmiyorum anneciğim, gel. Ne kadar hızlı, şuna bakın.
Şu an güneşin yanından geçiyoruz. Çok sıcak, ter içinde kaldım.
Gel gel, şu koltukların arasına saklanalım Karan hemen. Gel anneciğim, çabuk gel.
Gel.
Gel şuraya saklanmamız lazım. Gir şuraya gir. Gir anneciğim.
Güneş yakacak bizi Karan.
Aşağı eğil. Eğil aşağıya. Eğil eğil eğil. Evet, burada kal, tamam mı?
Uh-oh.
Uçak yolculuğumuzdan inene kadar burada saklanmamız lazım. Yoksa bir yerimize çarpabilir çocuklar.
Damla yana bak yana.
Şuna bakın.
Güneş yanımızda.
Anneciğim, ısısı geliyor mu sana? Karan, ısı geliyor mu sana?
Çok sıcak oldu.
Uf, evet, çok sıcak oldu gerçekten de. Anneciğim nasıl ineceğiz? Eğil eğil, çabuk aşağıya eğil. Evet, durun, galiba durduk.
Karşıdan hayır ne durması?
Bu ne ya? Şuna bakın arkadaşlar.
Gezegenlerin arasına girdik, bir şeyler oluyor.
Mustafa sen çok karanlıksın şu anda, biliyor musun?
Ben ter içinde kaldım Damla, çok sıcak.
Karan'ı buraya sakladım arkadaşlar. Çok karanlık, göremiyorsunuz şu anda ama saklandık biz buraya.
Ay çekiyor Damla bu.
Mustafa sıkı tutun, sıkı.
Beni içine çekiyor.
Gel buraya. Sıkı tutun, düşmemelisin.
Ya.
Karan hemen aşağıya eğil anneciğim. Eğil anneciğim, burada kalman lazım, tamam mı?
Ah, çok sallanıyor.
Kıpırdamasana yerinden ya. Ben burada saklandım.
Aa.
Sen de saklan, sakın kıpırdama.
Of, kan ter içinde kaldım.
Of, bizim buradan bir an önce inmemiz lazım, tamam mı?
Karşıya bak Damla, bir yere daha geldik.
Of ya, nasıl kurtulacağız biz burada? Mustafa benim bir fikrim var. Bakın şimdi biz en öndeyiz ya.
Söyle.
En arkaya doğru emekleyerek çıkacağız, tamam mı?
Yavaş yavaş gidelim. Tamam.
Durun şimdi. Ben önce siz arkanıza geçeyim şöyle.
Karan hadi gel yavaş yavaş gidelim.
Ya da durun durun, ben önden gideyim. Ben önden gideyim.
Ya eğil, eğil.
Siz yavaş yavaş gelin, tamam mı?
Hadi düşmeden yürü.
Yavaşça gelin. Yavaş yavaş gelin, tamam mı? Taşlar bize çarpmasın, çok yavaş gelin. Yavaş yavaş. Yavaş gelin diyorum size. Durun.
Aa, yanımızdalar Damla.
Evet. Şunlara baksanıza arkadaşlar. Yavaşça bizim bu uçağın içerisinden kaçmamız gerekiyor.
Ah.
Bu uçakta değil, mekik gibi bir şey.
Ah.
Ay, havaya doğru kalktığımız için birazcık ben geri geri gidiyorum.
Gel. Oh. Çok sallanıyor.
Dikkatli gidin. Geldik geldik, çok az kaldı. Çok az kaldı, tamam mı? Kapıya yaklaştık bile. Hadi bakalım, iniyoruz şimdi.
Hadi kanatlarından atlayalım mı?
Kanadına geldik, durun. Durun şimdi ineceğiz buradan. Dur, ay inemiyorum da. Evet dur.
Damla kanatlarından sana Karan'ı vereceğim, ben atlayacağım.
Durun durun, alacağım şimdi.
Aa.
Hoppa, gel Karan.
Atla.
Kurtulduk anneciğim. Oh be, kurtulduk.
Ha, gel gel. Roketin arkasına bak.
Şuna bakın ne kadar da değişik, gördünüz mü? Artık içinde olmadığımız için tehlikeli değil arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıp biraz dinleneceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.